Geçti mi?
Güzel, Allah'a şükür. Çocuklarımızla bayram geçirecek işte burada, ne yapacak?
Ne söylemek istersiniz? Nasıl geçti Ramazan?
Ne söyleyeyim ki? Çok güzel geçti. Çok güzel geçti.
Buyurun, afiyet olsun. Eve mi getirdiniz?
Sağ olun. Yok, bu komşuya götürdüm.
Siz ikram mı?
Komşunun da fazlaymış. Gel kız Rukiye gel.
Öncelikle buraya geldik. Burada bir komşu, arkadaş, yani burası çok güzel. Yani birbirlerimize yemek vermeler, böyle ikramlar. Yani güzel bir şey. Hele Ramazan'da daha güzel oldu. Yani ona yemek vermeler, ikramlar. Yani iyiyiz, mutluyuz burada.
Mutlusunuz.
Allah'ım yeni evimiz inşallah kavuşuruz. Bayramda çok gezecek bir yerimiz yok. İşte buralarda. Burada da artık eş, dost, akraba olduk buralarda artık.
Değil mi? Böyle maddi e, imkanı, durumu yerinde. Ama e, oradaki e, yani cennet nimetleri benzerlik var ise cennetteki nimetler de öyledir değerli kardeşlerim. İçecek şey değerli kardeşlerim, hani dünyadaki e, kastettiğimiz manadaki cennet nimetleri. Rabbim tatmayı cümlemize nasip eylesin değerli kardeşlerim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillah.
Kerim. Ve gfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya hatmi şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı. Öncelikle Hazreti Adem ya Rabbel Alemin. Ey Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın ya Rabbel Alemin. Amin. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illa.
Ya ibadallah, ittakullaha ve eti'uh, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Erdiğimiz bir, bir Ramazan'ı daha geride bırakmanın hüznü içerisindeyiz. Aynı zamanda huzur, neşe ve dayanışma günleri olan bayram sabahına kavuşmanın da sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Yüce Rabbimiz Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarıl, sarılın, bölünüp parçalanmayın buyurmaktadır.
Abim biz bir sene, bir seneye geçti yaklaşık. Ben de enkazda kaldım. Belim kırıldı. Ankara'da ameliyat oldum. E çok şükür. Bugün bu yüzde binlerce şükür. Allah sizden de razı olsun.
Ee, bir yılı e, geçen süredir e, konteynerlerde ikamet ediyoruz. Öncelikle tüm depremde hayatını kaybeden e, şehitlerimize rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabır diliyoruz. Yine bir bayrama ulaştıran Rabbimize şükürler olsun. E, buruk bir bayram geçiriyoruz çünkü büyük bir felaketten e, geçtik. Rabbim cümlemizi korusun inşallah. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Bayramı burada karşılayıp Allah'ım öbür seneye kabul eylesin.
İsmim Galip Yılmaz. Bütün tüm Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Bir yıldan beri burada konteyner kentte kalıyoruz. Bir an önce evlerimizin yapılıp da yerleşmemizi istiyoruz. Tüm Müslüman din kardeşlerine huzurlu, mutlu, kazasız belasız nice bayramlar diliyorum. Sizin de görevlerinizde başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.